Bir şehir sevdim. Dünyanın en güzel şehirlerinden. Mevsimler değişse bile yeşilin her tonunu görebilmeyi sevdim. Ben bu şehre tepeden bakmayı sevdim. Bir şehir sevdim. Kuzeyde yeşil dağları, güneyde mavi renkleri. Gök kubbenin çatısı altında dört bir yanı, turkuaz ile gök mavisini ayırt edebilmeyi sevdim. Ben bu şehre hasbahçeden bakmayı sevdim. Bir şehir sevdim. Denizle dağ arasında, kıvrımlı sahillerinde su ile karanın ayrılışını, beyaz köpüklü dalgaların seyrini sevdim. Ben bu şehre Ehmedek'ten bakmayı sevdim. Bir şehir sevdim. Tarihten kalan mekanlarını, tersanesi, Kızılkulesi, kalesini, bir timsah başı gibi denize uzanan yarımadasını sevdim. Ben bu şehre sılaya geri dönüşümü sevdim. Bir şehir sevdim. Antik kentlerin sıralandığı, medeniyetlerin beşiği, Selçuklu'nun, Osmanlı'nın izlerini sevdim. Ben bu şehrin çok kültürlü olmasını sevdim. Bir şehir sevdim. Güneşin gülümsediği, doğal güzelliklerin sergilendiği, portakal çiçeklerinin kokusunu sevdim. Ben bu şehrin plajından gün batımını izlemeyi sevdim. Bir şehir sevdim. Herkesin yaşamak istediği, dünyanın göz bebeği, misafirperverliğini sevdim. Ben bu şehri, Alanya'yı çok sevdim. Alanya'mı çok sevdim.